Alo, deneme 1 2. Selam millet. Bugün motor kiralamam lazım. Çünkü yarın yola çıkacağım motosikletle. Şimdi şu karşıdaki yere bir sormam lazım. Şurada. Burayı internetten buldum. Gayet puanları vesaire iyi gözüküyor. Şimdi fiyatları kontrol edelim. Çok uygun bir şey de aramıyorum. Çünkü uzun yola gideceğim için iyi bir motor lazım. En azından yeni, bakımları yapılmış. Diğer türlü yolda kalmak istemiyorum. Şimdi gideceğim, şuraya bir sorayım bakayım.
တော့ဒီတော့ခုနသိမ်းလိုက်တာ
Which one?
လော400လားမေးကြည့်တယ် boss.
The new one is 400.
Oh,
400?
Yes.
yeah, this one is a new one.
But it's small.
This one is new one. New one is 400.
You can try the free good feeling.
If old one is 300.
You don't have around 200, 300?
300.
No, we don't have 200. We have 300 or more.
Which one? This one? Which one is 300?
300?
I want to advise you, if you take more day, you can discuss with our boss.
Yes, please.
Our boss, yeah.
But first we need to know which one. This one is small for me.
This one is 400.
I want to like...
This one the 160 cc, sir.
This one is big size.
I know, but it's so expensive for me. You don't have like Honda Click 160?
Click CC if you want to take
But it's small for me. That's why I don't want. <laughs>
Oh, you want this one?
No, no big one.
No.
Just a little bit more big. It's so small because I will go to long way. I will do 700 kilometers.
Oh.
That's why it's small.
Oh, okay.
Bu biraz daha iyi. If you can discount for me.
Okay. Please sit my boss.
discuss with our boss.
Şuradan geçelim yine. Anlaşamadık ya. İstediğim motor yok burada. 125'lik motor vermeye çalışıyorlar. Onun da 125'lik motorla da gitmek istemiyorum yani yola. Farklı bir motor verdi. Bana yeni diyor, bir şey diyor. Ya yeni olması çok önemli değil yani. Çok yeni olması önemli. Birazcık daha yeni diye 350 baht, 400 baht para istiyor. Click 160 diye bir motor var. Eğer bulabilirsem o motor güzel. Daha önce kullandım.
Gasoline full.
Gasoline full? Ha, I will give you full again.
Yeah. How many helmet? One.
One helmet, I am alone. Evet, ilk geldiğim yere bir daha geldim.
Çünkü diğer taraflarda yine aynı çok daha fazla para veriyorlardı. Motoru kiraladım şimdi. İlk geldiğim yerden kiraladım. Şöyle Pop Service Motorbike diye bir yer. Motorumuz bu. 125 cc. Tekerlekleri biraz daha kalın. Aynısının yine 125 cc bu var ama bu çok cılız ve saklama alanı vesaire çok küçük. Aynı paraya ben bunu kiraladım. Yine güzel, bakalım. Yarın sabah yola çıkarım erkenden. Okay, thank you. Bye bye. Kervan yolda düzülür deyip yola çıkıyorum. Çantam şu şekilde. Bütün eşyamı yanımda taşımak istemiyorum. Burada zaten teknolojik aletlerim var. Burada da kıyafetlerim vesairelerim var. Onun da yarısı boş şu anda. Hafif çantam. Yola çıkmadan önce şöyle güzel bir çorba içeyim dedim. Çorbamı içtikten sonra direkt yola koyulacağım. Çünkü 1,5 saatlik bir yol sürem var. Bismillah. <clears throat> Yine çok acı. <coughs> Fillerin olduğu yere geldim. Bak, bu Afrika ve Asya filleri arasındaki fark. Afrika filleri daha büyük oluyor. Asya filleri daha küçük oluyor. Bunların bir günde yediği yemek 200 ile 400 kilogram arasında meyve yiyorlarmış. 50-100 litre su içiyorlar. 3-4 saat uyuyorlar. Bunun ne demek olduğunu anlamadım. 10-12 ay bambu yiyorlar sanırım. Burada da fillerin adları yazıyor. İsimleri, doğum tarihleri. 1951. Kaç yaşında? 75 yaş, 74 yaşında. Anam, bir tane bebek fil var. 2 sene önce doğmuş. İnsanlar böyle bekliyor. Şöyle. Neyi bekliyoruz bilmiyorum ama ekibin tamamlanmasını bekliyoruz. Biraz sonra muhtemelen gideriz. Hah, beni çağırıyor lavuk. This car?
Go.
Hoppa. Hello guys.
Hello. Where are you from?
Turkey.
Turkey. Oh, nice.
You?
Netherlands, Amsterdam.
Netherlands.
I'm also gonna film this.
Yeah. Me too.
We got the best one.
<laughs> Arabaya 5-6 kişi bindik. Şimdi fillere doğru gidiyoruz.
I don't know. Good guess.
Şimdi geleceğimiz yere geldik. Buranın özelliği arkadaşlar, burada fillere binilmiyor. 2 aydır Tayland'dayım. Hiç fil bakım yerlerine gitmedim. Çünkü emin olamadığım için fillere biniyorlar mı, eziyet mi ediyorlar? Kuzeyde çoğu yer binmek yasak. Hepsi etik kurallara uygun bir şekilde düzenlenen programlar. Burada sadece filleri besliyorsunuz. Onlarla vakit geçiriyorsunuz, yıkıyorsunuz, yıkanıyorsunuz. O yüzden filleri görmek istiyorsanız Chiang Mai tarafı, kuzey kısım en iyi kısım. Yanlış hatırlamıyorsam burada 100'e yakın farklı nokta var.
Some baby elephant, some teenagers. Yeah.
Yeah.
Over here we have between old elephant, adult elephant,
Yeah.
and teenagers. Also. Yeah, here four elephants here. Four elephants over here. All of them female. The Asian female, you can see like she won't have, she won't
1, 2, 3, up.
Fillerle yıkandık. Şimdi filleri besliyoruz. Evet, sıra bana da gelecek. Bu da bizim şakacı abimiz.
Maybe later I write for you the ticket. Yeah.
Sürekli şaka yapıyor.
Mad their little.
Hello.
Yeah, hello.
<laughs>
My name is Saki.
Saki.
So, in the male, another elephant sanctuary.
Yeah.
Oh. I think he is going. Oh.
If you want commune, you call another name, it's a I.
I got no more.
Baby have a milk. Yeah, and also now she's like a godmother, godmother, baby's godmother.
She they have no. Oh, really? Yeah.
She take care of her. She take care of her. Mother, baby doesn't stay with mother too much. She stay with her more longer. Yeah, that's why. Okay.
Are they just like friends? Is that why?
Ah, dear friend, like one station is one family.
Oh, okay, okay.
Over there, one family. And next, you have two more station. Next station, baby for 4 months. 4 months and grandma, 73 years, next station. And later, if you want to try to feed the baby, okay, I give you some snack.
Yeah.
But this is snack. We not give to them too much because otherwise, problem by teeth. Sweet.
Gonna get fat.
Oh, yeah, okay.
How to give her? You give her one time one piece, and then you can stay with her longer, okay?
Yeah.
We have to call them more little bit louder. If baby's name Wasana, if you call Wasana, she not here very good.
Not.
Wasana, It's not me. It's not me. You angry? No. The elephant. <laughs> What's now? What's now?
She understands it.
Oh, she understand.
Yes.
But baby doesn't know anything. Eh? Be careful. They step on your feet, okay?
Okay.
Where you move, where they cross you, where you move, you have to move left to right, okay? Do not turn like this. This is wrong. They punch you, okay?
Oh, so we can only move like this.
Yeah. Because I don't want this step. Be careful your feet, okay? 300 kilo, eh, mister?
Yeah. Is the small one 300?
Yeah. When she feel tired, now soon she got to sleep, okay? Okay. Yeah. They are eating machine, okay?
Oh, yes.
Be careful your feet, Mister.
Oy, oy, oy.
I'm just keep it them new one more, okay? Be careful, okay?
Vasinali. Doymuş karnı herhalde.
Yeah, because when she full, sometimes she just lie down on the.
We were like, no.
Hop. Fil turumuzu bitirdik. Şöyle yürüyoruz. İlk geldiğimiz yöne doğru. Harikaydı. Daha da güzel olabilir miydi? Güzeldi ya. Güzel. Buraya geldiğin zaman bence %100 yapılması gereken bir aktivite. Hem etik, kafa rahat. Yanlış bir şey yapmıyorsun. Sadece besliyorsun. Filler özgür. Daha ne olsun. Motoruma benzin almaya geldim. Şöyle. Abla biraz döktü yere ama olsun. Canı sağ olsun. 100 bahtlık alıyorum çünkü hiçbir şey yok yol üstünde. Yiyecek bir yer ya da benzinlik. Ha, neymiş? Şöyle bir yere geldim. Burada kaplıcalar var normalde. Şöyle bir yer. Ama sıkıntı şu ki burada kimse yok. İçerideki abla da İngilizce bilmiyor. Bana garip garip sorular sordu. Bir kağıda şey yazmışlar direkt, işte içeri girmek için emin misin? İşte 120 baht artı işte parayı ödedikten sonra bir daha geri alamazsın. Emin misin falan. Sürekli aynı şeyleri gösterip duruyor. Ben de buraya girmek istemedim. Normalde şurası kaplıcaymış sanırım. Ama internette de fena değil. Numara şeyleri, puanlamaları. Emin olamadım. O yüzden o kadar da sorunca emin misin diye. Emin değilim zaten. O yüzden şimdi gidiyorum buradan. Burası için bir 10 kilometre fazladan yol gelmiştim. Şimdi tekrardan geri dönmem lazım.
Şöyle bir restoranta geldim. Helalinden. What is it?
Chicken.
Chicken soup, right?
Yeah, chicken soup. Yeah, chicken soup.
And okay.
Yes, bean.
Ha, bean.
Curry chicken.
Curry chicken.
Yeah. Penang beef.
Panang beef.
Yeah, with coconut milk.
Okay. Coconut milk.
Yeah. So curry beef. Curry beef, only meat is with.
Oh. 3 saattir motor kullanıyorum. Mola verecek hiçbir yer bulamadım. Neydi adı? Chomthong'dan yola çıktım. Mae Sariang'e kadar duracak hiçbir yer bulamadım. Yani düzgün bir yer bulamadım. Yollar bir kısmı güzeldi. Bir kısmı fena değildi. İlk önce çorba dedim ama yemeğe getiriyor ilk önce. Şöyle geldi. Şöyle de çorba ama tavuğun her şeyi var içinde. Aa, mantarmış bu. Mantarlı. Şöyle mantar bu. Ben farklı bir şey zannettim. Bir de şunun tadına bakalım. Panang beef. Tamam, güzel. Ama niye soğuk abi ya? Normalde olsa böyle soğuk yemek gelse bunu geri gönderebilir miyiz falan. Ama burada ver abi. Ver. 30 baht. Hostelime yerleştim. Hostel şöyle şu şekilde. Tatlı bir hostel. Hostelin önünde pazar varmış. Burada pişmiş bir balık var. Çiğ balıklar var. Fiyatlar gördüğünüz gibi. Bu galiba domuz kulağına benziyor. Bunlar sos. Hello.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
Savadika. Yumurtalı pilavlar 30 30 30. What is it?
อ่า ตะกร้อเผือก
Ha. This is sweet?
10 บาท
Okay. Tatlı mı diyorum? 10 baht diyor. Aa, şunların içinde ne var acaba? What is it?
ห่อนึ่งไก่ห่อหมกไก่
Is it rice? No? Okay. Thank you. <laughs> Abi şunu çok merak ediyorum. Bunun ne olduğunu ya. Bu neymiş ya? Bir tane yemek istiyor canım. Aşırı yağlı tabii ki. Çok daha iyilerini yedim ama. Bu o kadar da iyi değil.
Şimdi pazarın diğer tarafına doğru gidelim. Hostel benim burada vallahi kayış gibi duruyor. Böcekler var. Kasesi 20. İşte bunlar <clears throat> Taylandlıların yemeklerin içlerine attıkları otlar. Şunların konuşamıyorum ya. Çorbaların içine atıyorlar. Soğan, sarımsak, ot, zehir biberler. Bir tane Allah'ın kulu gezgin olmadığı için herkes bana bakıyor. Ya bunların içinde bir ot var. Beni aşırı rahatsız ediyor. Oo. Reis valla nice. Yapıyorsunuz bu sporu. Hala şunların içinde ne var ben anlamış değilim ama ya. Akşamüstü oldu. Hello. Aha, benim kızı gördüm. Resepsiyonist kız. Sıfır İngilizce. Translate'ten konuştuk. Çok sessiz sakin bir kasaba burası kaldığım yer. Belki birazcık bir dolaşmaya çıkabilirim. Çünkü akşam yapacak hiçbir şey yok burada. Şimdi şöyle bir kafe buldum. Manzarayı gösterelim. Nehir manzaralı. Şöyle insanlar koşturuyor. Nehir tabi birazcık kurumuş dönemden dolayı. Burası bir otelin restoran gibi bir yeri. O kadar çok güzel kafe vesaire var ki. Şöyle bir sıkıntı var. Hepsi 6'da kapatıyor. Yani güneş batmadan bütün mekanlar kapanıyor. Çok saçma. Kahvenin yanında bir de sinek spreyi getirdiler. Çok sinek oluyor herhalde. Şöyle hosteldeyim. 10 numara. İnternette bir sıkıntı yok. Ortam güzel. Üzerime sinek ilacımı sıktım. Sinekler gelmiyor. Saat şu an 10.30 falan. O şekilde şu editi bugün bitirmek istiyorum.